Hafta sonundan çıktınız, güzel bir hafta sonu geçirdiniz, belki dinlendiniz, yapabildiyseniz ufak bir tatile çıktınız, gayet rahattınız ama pazartesi olunca sabah kalkmak, işe gitmek sanki göğsünüzde bir ağrıya, tükenmişlik hissine sebep oluyor mu sizde de? Eğer dinlenmenize rağmen geçmeyen bir yorgunluğunuz varsa bu tükenmişlik değil. Bunun artık farklı bir adı var. Biz de buna moral injury yani ahlaki yaralanma diyoruz. Peki bunun tükenmişlikten farkı ne? Bu çok çalışmaktan, yorulmaktan ya da fiziksel yorgunluktan, duygusal yorgunluktan kaynaklanan bir tükenmişlik değil. Bu aslında her gün gittiğiniz, çalıştığınız yerde ya da yaşadığınız ülkede standartlarınızın, hayata dair duyduğunuz güvenin yani inancınızın zedelenmesi ve her gün bu zedelenmiş inançla tekrar aynı şeyleri baştan yapmak zorunda kalmak. Tükenmişlikle ilgili bir sürü video görüyoruz değil mi? Psikologlar diyor ki biraz yoga yap, biraz dinlen, kendine vakit ayır, bu tükenmişlik geçecek. Ama aslında bu bahsettiğimiz şey o kadar bireysel önlemlerle geçen bir şey değil. Evet, bahsettiğimiz şey tükenmişlik olsaydı ufak bir dinlenmeyle, küçük bir molayla bunu halledebilirdik. Ama bu ahlaki yaralanma dediğimiz şey tükenmişlikten çok daha farklı, zamana yayılmış bir yaralanma türü. Moral injury dediğimiz kavram, yani ahlaki yaralanma ilk savaşa katılan askerler arasında yayıldı aslında. Kendi insani değerlerine aykırı hareket eden, belli zorunlu koşullar altında belli davranışları sergilemek zorunda kalan insanların yaşadığı bir çöküştü. Şimdi ise bu kavramı modern iş dünyası için kullanıyoruz. Eğer çalıştığınız kurumda, yaşadığınız ülkede belli haksızlıklara göz yummak zorunda kalıyorsanız, liyakat değil de ilişkilerin ön plana çıktığı yerlerde çalışıyorsanız, yani kendi değerlerinizle çelişen işler yapıp değer görmediğinizi düşünüyorsanız yaşadığınız şey tam olarak bu aslında. Yaşadığımız şeyin adını koyduk, ahlaki yaralanma dedik ama aslında buradaki konu şu. Ahlaki yaralanmanın çözümünü her zaman bireysel değerlerde aramak ya da bireysel sorumluluklarda aramak. Yeni dünya düzeninde bize ne diyorlar? Kişi isterse her şeyi yapabilir. İşte biraz yoga yapabilir, kendine bakabilir, hep kendini düzeltmekle ilgili konuşuyorlar. Ama bahsettiğimiz şey kendimizle ilgili değil. Bizim değerlerimiz sapasağlam yerinde duruyor. Sadece bu değerlere alan açan bir ülkede, bir çalışma yerinde ya da yaşam standardında değiliz. Bizi asıl tüketen bu aslında. Yani modern dünya suçu toplumda, ülkede, düzende aramak yerine bireysele atıyor. Ve kendimizi suçlu hissetmemize, sürekli sorumluluk hissiyle bir şeyler yapmamıza neden oluyor. Ama bunu şöyle düşünebilirsiniz. Psikologlar size diyor ki nefes alın, gevşeyin, rahatlayın. Peki ama bir gaz odasında olduğunuzu düşünün. Sizce etrafta bu kadar soluyabileceğiniz kötü şey varken nefes almak kolay olur mu? Ya da benim bireysel olarak nefes alın diyeceğim alan size iyi gelir mi? Yoksa tamamen o odanın camlarını açmak, şartları değiştirmek, Yapabiliyorsanız eğer o odadan çıkmak aslında size iyi gelen şey. Yani sorun sizin nefes alıp vermenizde değil, etrafta oluşan gaz bulutunda. Yani ahlaki yaralanma yaşandığını hissettiğiniz o yoğun öfke, kaygı duygusu, mutsuzluk hissi sizden değil toplumdan kaynaklanıyor. Bunu bilin ve sorunu kendinizde aramayın lütfen. Ahlaki yaralanmadan bahsettik. Tanımını yaptık. Peki sizde olduğunu düşünüyorsanız bunun belirtileri neler? Birincisi inanç kaybı. Kişiler aslında yaşadığı topluma, işe, çalıştığı koşullara inancını kaybeder. Eskiden olan, ona güven veren bu inanç duygusu zedelenir. İkinci olarak derin öfke ve kin hissederler. Yöneticilere karşı, sisteme karşı ve bu öfkeyi bir türlü istedikleri gibi dile getiremezler. Çünkü cezai yaptırımları yüksektir. Üçüncü olarak da değersizlik ve utanç duygusu yaşarlar. Çünkü sorunu toplumda değil, bireyselliklerinde aradıkları için kendilerini değersiz hissetme, başkaları yapabiliyor, tahammül edebiliyor ama ben yapamıyorum hissi yaşarlar. Peki bu hissin önüne geçmek için ne yapabiliriz? Biraz da çözüm yollarını konuşalım. Öncelikle yaşadığınız şeyin adını koymak çözüme giden ilk adım. Yani yaşadığınız şeyin bireysel bir tükenmişlik değil, sizden kaynaklanan bir sorun değil, toplumsal olduğunun altını çizin. Sonra radikal bir dürüstlük sergilemek de bir çözüm olabilir. Yani kendi değerlerinize bir göz atın. Ben neleri önemsiyorum? Neler benim için değerli? Neler benim için kıymetli? Ve bunların hangilerini bulabiliyorum? Hangilerini bulamıyorum? Üçüncü olarak sistemin tamamına karşı koyamasanız bile küçük direniş alanları yaratın. Değiştirebileceğiniz en ufak bir şeyi bile değiştirmeye çalışın. Sorumluluk alın. Bu iş yerinizde bir değişim olabilir, bir sosyal sorumluluk projesi olabilir. Herhangi bir şeyi değiştirmek, bazı alanlarda iyileştirme sağlamak size en iyi gelen şey olacaktır. Son olarak da kendinizi yalnız hissetmemek için sizin değerlerinize sahip, belli bir amaç uğrunda birlikte çalışabilecek insanlarla bir topluluk kurun ya da hali hazırda kurulmuş topluluklara dahil olun. Çünkü kendinizi yalnız hissetmemek, aynı eleştiri yapan başkalarının da olduğunu bilmek ve birlikte bir güçle hareket etmek çözüme giden en iyi yol. Eğer bu videoyu izlerken bahsettiğiniz şey tam olarak bu hissettiğim şey diyorsanız lütfen bu konuyu biraz daha araştırın, okuyun, bu konuyla ilgili hangi önlemler alabileceğinize bakın ve toplumsal düzende neyi iyileştirebiliriz, neler değişebilir birlikte araştırmaya, çalışmaya devam edelim. Unutmayın, sorun bazen bireyselde değil, toplumsal süreçlerdedir ve kendinizi suçlamanız hiçbir iyileştirmeye gitmez, aksine durumu daha kötü hale getirebilir. O yüzden kendinize dikkat edin ve toplum kuralları çerçevesinde birlikte bir değerlendirme yapın. Tükenmişlik ve ahlaki yaralanma ile ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa videonun altında sorabilirsiniz, yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiler.